on üç Kasım iki bin yirmi üç Oğlak Burcu. Hayat bizim için neyin en iyi olduğunu biliyor ve hayat bize her zaman büyümemiz, çiçek açmamız, gelişmemiz, büyük, kötü dünyada kendimizin en somutlaşmış versiyonları olarak ortaya çıkmamız için mükemmel bir fırsat sunuyor. Asıl soru şu: farklı büyümeye, farklı seçim yapmaya, farklı hareket etmeye istekli misiniz? Sizi gerçekten mutlu eden şey uğruna korkularınızı ve engellemelerinizi geride bırakmaya istekli misiniz? Kendi kendinize empoze ettiğiniz hapishaneden kurtularak ve refah portalına adım atarak yeni döngüye hazırlanın. Not: Kendinize sadece ilk adımı atmanız için izin verirseniz, bundan üç yüz altmış beş gün sonra ne olacağınızı hayal edebiliyor musunuz? Kozmik ipucu: Korkularınızı çıkış kapısına kadar yürütmenin zamanı geldi.